Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, All4Wood ve Windoshow Fuarı'nda Lignum firmamızın standındayız. Yanımızda firmamızın dış ticaret sorumlusu Burak Bey bulunmakta. Merhabalar Burak Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Fuarımızın açılışı gerçekleşti. Türkiye'den Belgrad'a fuar için geldiniz sizler de. Nasıl geçiyor fuar? Neler söylemek istersiniz fuarla ilgili?
Fuar şu ana kadar gayet güzel geçiyor. Sırbistan'da zaten güzel bir müşteri portföyümüz var. Onlarla tekrardan bir buluşma fırsatı sundu bize. Yeni müşterilerle de aynı zamanda tanışma fırsatı sundu. O yüzden memnunuz, güzel geçiyor şimdilik.
Neler bekliyoruz peki bu fuardan?
Neler bekliyoruz? Yeni müşterilerle Sırbistan'ın her bölgesinden tanışmak. Şimdi biz zaten müşteri ziyaretleri düzenliyoruz ama hepsine ulaşmak tek seferde kolay olmuyor. Ama fuar tüm bölgelere aynı anda ulaşma fırsatı sunuyor bize. O yüzden Sırbistan içinde tüm müşterilere ulaşmak, Balkan bölgesindeki diğer ülkelerde de hem bayilerle hem de yeni müşterilerle tanışmak istiyoruz.
Kısaca markamızı da okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtmanızı rica edeceğim.
Tabii ki. Biz Lignum Makine olarak 2018 yılından beri palet ve kereste sektörü için makine üretimi yapıyoruz. %100 yerli, kendi bünyemizde Bursa'da makinelerimizin üretimini tamamlıyoruz. Biz aslında tüm Avrupa'ya makine gönderimi sağlıyoruz. Yoğun, genişlemekte olan bir ihracat kapasitemiz var. Genel olarak böyle, bu şekilde devam ediyoruz üretime. Bu fuarın da bizim için hayırlı geçmesini diliyoruz.
Sizler de başarılı bir fuar süreci geçirmenizi diliyoruz. Buradan son olarak Fuar Dergi ailesine neler söylemek istersiniz?
Tüm Türk sanayisine hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.